Müslüman olarak söylüyorum. Dünyada İslam'a karşı açılan bir savaş var. İslamofobi diye bir şey var. İslam'ı ve İslam'ın değerlerini, inançlarını ve gereklerini yozlaştırmak için yapılan bir operasyon varken bana kimse İslam karşıtı insanların düzeleceğini ve merhametli davranacağını ve bizlerle dost olacağını söylemesin. Ben buna inanmam çünkü benim soyum bunu yaşadı. Soykırım yapılırken Birleşmiş Milletler, Avrupa Birliği başta olmak üzere bütün dünya istedikleri sayıda Müslüman ölene kadar Bosna'daki soykırıma seyirci kaldı. İstedikleri sayıda Müslüman öldüğünde bu sefer de barış güvercini gibi ortaya çıktılar. Bugün dünyada da aynı şeyi yapıyorlar. Zulme uğrayan Müslümanların olduğu yerlerde niye hareket halinde değiller de Fransa'da bir patlama olduğu zaman sokaklarda dünyadan toplanıp yürüyüş yapıyorlar? Çünkü onların derdi bu dünyadan bir tane Müslüman eksilse bunlar için kar kardır. Bu yüzden kimse bana dış mihrakların ve zihniyetlerin bizlerle dost olacağını söylemesin. Zaten